Artık ya gel prenses ya. Onları düşünme ya, onları düşünme. Yani çocuklar ne yapacak ya? Boş ver, onlar bayramlaşmadan falan anlamazlar. Gel ya. Ya emin değilim ya. Ne bileyim ya. Onlar da gelseydi keşke. Keşke onlar da gelseydi. Abi ya, abi ya. Ne olur onlar da getirseydik. Geri gidelim, onlar da getirelim. Ya olmaz kızım ya, olmaz. Ne yapacaksın onlar ya? Allah Allah. Gel. Eva teyze zaten onlara bakar. Gel. Çocukların annesi gibi bir şey olmuş zaten. O ne lan? Ne oluyor lan orada? Dövüş mü dönüyor? Arena mı var lan orada? Gözüm yanlış görmüyorsa teller mi var orada? Evet abi, teller var. Teller niye göre kurulmuş lan? Tellerin burada ne işi var? Hatta yanlış görmüyorsam bir tane beyaz pitbull var. Babam galiba. Babam evet. Orada da bir tane kırmızı pitbull var yanlış görmüyorsam. Gel gel prenses gel. Yoksa arenada mı kimle dövüşecek lan? Gel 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 gel. Lan ne oluyor? Sen kimsin lan? Babamla ne iş dövüşeceksin? Aa merhaba çocuklar, merhaba. Zon, bunlar senin yeğenin mi kardeşim? Yeğenim değil abicim. Bunlar benim oğullarım. Ne yapıyorsunuz lan? Keratalar. Şşt, kızım ne yapıyorsun? Seni kurtardığım günü hatırlıyor musun? Hatırlamamak ne mümkün baba ya? Hatırlamamak ne mümkün? Resmen resmen sen beni onlardan kurtardın. Az önce o neydi lan gerdi? Oğlum. Oğlum o neydi lan? Azerice yazılmıştı galiba. Azerice. O neydi lan? Tövbe tövbe. TikTok'tan geliyor işte. Boş ver. <clears throat> Of şunu ya yapma ya. Yapma ya. Neyse. Giriş boş ver. Giriş gelmesin. Onu konuşuyoruz. Unutmaz mıyım baba ya? Resmen sen beni kurtarmıştın. Baba bu kim? Kızım bu benim abim. Yani sizin üvey amcanız. Benim de üvey abim. En büyük abimiz. Abiniz bingo, amcanız bingo var ya, bingodan bile büyük. Yani arayanların Fatih'i miydi, paşası mıydı, neydi? Paşasıydı evet. Eski arayanlar paşası. 1500 tane maç yenmiş. Baksanıza kaslı maslı. Bir de ben inatlaşıyorum. Bu hayvanla dövüşeceğim de. Bugün Arenalar Paşası diyor kendine. Ben de inanmıyorum, Arenalar Paşası nasıl olacak? Abimle bugün arenada vs atacağım bakayım. VS mi atacaksın? Nasıl ya? Baba sen bu hayvanla, böyle korkunç bir hayvanla nasıl vs atarsın? Önce ölümüne dövüşecektik ama ölüm dövüşü istemiyorum. Şeref düellosu atıyorum evlat. Şeref düellosu. Gelin.
Video girişi gelsin. O zamana kadar da akşam olsun. Gece dövüşeceğiz. Hava karalınca dövüşeceğiz. Geçin. Siz de geçin, video girişi gelecek. Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben ise bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar, resmen bugünlerim o manyak manyak Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar dün arkadaşlar videoyu en son manyak bir yerinde bıraktığımız yerdeyiz. Abisi Bizon'la arkadaşlar, Bizon'la abisi arkadaşlar kavga edecekken durmuşlardı. Videoyu da durdurmuştum arkadaşlar. Bugünlerim arena dövüşü yapıyor. Arkadaşlar, görüyorsunuz teller falan kurulmuş. Ama arkadaşlar maalesef sizden çok çok özür... O ne lan? O ne lan? O ne lan? Oğlum arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Bunları hiç ben bilmiyorum bunlar ne. Ne geliyor lan anlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar siz onları saymazsanız siz bölümü bakın izleyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar resmen bugün abilerin kardeşlerin dövüşü olacak. Arenalar paşası. Arkadaşlar bakalım bunlar, bakalım ki hangisi kazanacak. Arkadaşlar şeref düello satıyorlar. Hadi hep görelim arkadaşlar. Ve artık giriş geldi Bizon. Ve havalar da karaldı. Bu büyük gün geldi. Gel lan. Gel Bizon. Abi bak bana artistlik yapma, seni döverim. Sen kimsin lan? He? Abi sen kimsin de benimle dövüşebileceğini sanıyorsun? Ben seni yok ederim lan bu arenada. Sen bana meydan mı okuyorsun ha? Sen kimsin de bana meydan okursun lan? Bana meydan okumayı kendim bilirim abi. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kim olduğumu bugün sana göstereceğim. Isır Bizon. Isır. Gel. Oo, fena değilsin. Isır. Isır lan. Isır hadi. Bu ne lan? Aa, sen niye devrilmiyorsun lan? Devrilmem lan ben. Devrilmem. Gel. Gel. Isır lan. Isır. Aa, sen niye devrilmiyorsun lan? Sen niye devrilmiyorsun? Lan lan. Sen nasıl devrilmesin lan? Aa! Dur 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 dur. Lan dur lan. Lan nasıl lan? Kırmızı göz modum aktif lan. Kırmızı göz modum aktif. Aa! Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Eğitimde öğrendiğim. Eğitimde öğrendiğim kaplan ısırığı. Gel buraya. Kaplan ısırığı. Gel buraya. Sen kimsin lan? Kimsin? Nasıl devrilmiyor lan? Gel. Gel.
Nasıl lan? Bu ısırık benim en güçlü ısırığım lan. Nasıl? Bu ısırık en güçlü ısırığın mı? Bu ısırık senin en güçlü ısırığın mı sanıyorsun şimdi? Gel. Gel. Bizon kardeşim. Müsaadenle de. Bir tane de ben ısırayım öyle. La. Sen kimsin lan? Kimsin? Gel lan. Gel. Bak lan. Bu kadar mısın lan anca? 5 tane sıra nasıl devrilirsin? Nasıl lan? 5 tane sıra bize nasıl devrilir? Aa, dur. Dur. Lan ne demek dur lan? Ne demek dur? Gel lan. Gel. Kalk lan. Al. Gel. Aa, nasıl? Dur dur. Lan ne demek dur lan? Ne demek dur? Gel lan gel. Hani beni yeniyordun lan? Hani beni dövüyordun? Gel lan gel. Lan gel. Aa, dur diyorum abi dur. Durmayacağım lan. Durmayacağım. Gel lan gel. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Gel. Benim adım Pitbull. Pitbull Zebani lan. Zebani. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Kimsin? Gel gel. Lan ben herkes bir tane sopaya göre dövüşünce kendi sopasını en büyük sanırmış. Lakin ben kendi sopamı falan en büyük sanmıyorum. Kendi sopam ne kadar güçlüyse o kadar abartıyorum. Ben kendimi hiçbir zaman abartmamışım. Neyi var o kadar düzgünce konuşuyorum. Yoksa sen 450 tane maç yendim de arenalar paşası oldum. Lan ben bir yıldır arenalara gitmiyorum. Ben arenalara bir yıl içinde gitseydim sen arenalar fatihliğini bırak. Yalnızca arenaların çöpçüsü olurdun. Aa, nasıl lan? Nasıl? Aa, nasıl? Nasıl olacak lan? Nasıl olacak? Sen beni hiçbir türlü yenemezsin. Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Aa, yeter lan yeter. Seninle güldüm eğlendim lan. Gel lan. Gel. Sen kim olduğunu sanıyorsun lan? Gel lan. Gel. Aa! Lan senin yaptığın erkekliğe sığar mı lan? Sığar mı? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Arkamdan gelip saldırıyor. Erkekliğe sığar mı lan bu yaptığın? Sığar mı lan? Gel lan. Gel. Aa, özür dilerim. Ben sana özrümü dileteceğim şimdi. Gel lan.
Ah, gel. Sen kimsin lan? Aman Allah'ım. Ne yaptım lan ben? Ne yaptım? Baba. Dostlar. Bilmeden oldu. Lan ne yaptın sen? Ayı ısırığı mı attın oğluma? Ayı ısırığı mı? Terbiyesiz. Nasıl yaparsın lan? Nasıl? Oğlum. Oğlum ayı ısırığı attı. Ben bilmedim. Ben gerçekten bilmedim. Bizon. Bizon, iyi misin? İyi misin kardeşim? İyi misin? Ben bilmedim. Vallahi bilmedim. Özür dilerim. Ah, o neydi lan? O neydi abicim? Sen ne yaptın bana? Ne yaptın? Ayı ısırığı attın. Ayı ısırığı. Sen ne yaptın bana? Ne yaptın? Ben bilmedim kardeşim. Bilmedim. Sen beni öyle arkamdan saldırınca ben delirdim. Sinirlendim. Ben de hemen koşa koşa bilmedim. Ben bilmedim bu kadar güçlü ısıracağımı, ayı ısırığı olacağını. Ben herkesi bu ısırıktan attım. Ama ayı ısırığı çıkmadı. Hiç ayı olmadı. Hiç ayı ısırığı atamadım. Ama bilmeden bu sefer de dedim deneyeyim. Bizon artık pes etsin dedim. Zaten ölü, zaten dayak yiyor dedim. Bilmeden ayı ısırığı oldu. Lan ne yaptın abicim? Ne yaptın? Zaten pes ediyordum. Gücüm yetmiyordu. Ne yaptın sen? Bilmedim kardeşim. Bilmedim. Özür dilerim. Aman Allah'ım. Bu neydi lan? Neydi? Bu ne belaydı? Bu ne belaydı? Bizon'a ben ayı ısırığı attım. Neydi bu? Neydi? İnşallah Bizon'a hiçbir şey olmaz. Bu sırrı ben bir tane Doberman at, bir tane ben bunu alabay attığımda alabay ölmüştü. Ölmüştü. İnşallah Bizon'a hiçbir şey olmaz. Bizon oğlum, İnşallah dayanıklı bir hayvanmışsın da bu sırrı kaldırabilirsin. Yoksa ya ölürsün, oyun azizliği. Yoksa ya ölürsün ya da ne bileyim bacağını falan kaybedebilirsin. Ben hiç bilmiyorum. Kaybedemezsin. Ölürsün direkt. Bizon, sen inşallah ölmezsin. İnşallah bu ısırığa dayanırsın. İnşallah dayanıklı hayvansın. Ne yapacağız lan biz? Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gibi gördüğünüz gibi Pig'den Pitbull hayatında arkadaşlar resmen Pitbull Bizon'la abisi kapıştı ve arkadaşlar neyse ki Pitbull Bizon arkadaşlar diyorduk ki şöyle eğitimleri var, böyle eğitimleri var. Herkesin içinden komik geçiyor, kolay geçiyor. Arkadaşlar Bugünlerin öyle de bir dişli rakip geldi ki dişli rakipteki arkadaşlar abisine dayanamadı. Direkt kaybetti. Pes etti arkadaşlar. Normalde de pes edecekti ama abisi bilmeden ona ayı ısırığı attı. Arkadaşlar kendisi de özür diledi arkadaşlar. Çünkü bilmeden ısırık attı. Bilmeden ısırık attı. Bunun olacağını bilmiyordu. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce biz onu ölecek mi? Neyse ki arkadaşlar az önce yeniyorduk sanıyorduk ki yeniyoruz. Arkadaşlar ama yenmedi. Arkadaşlar bu hayvan o kadar çok güçlü rakip ki. Bunda ne yaparsak yaparım. Arkadaşlar bu hayvanı asla yenemeyiz ve asla deviremeyiz. Bakmayın arkadaşlar deviremeyiz dediğimden dolayı öyle değil. Biz onun arkasından saldırdığı için devrildi. Yoksa bu hayvan asla devrilmez arkadaşlar. Bu hayvan hiç kimseye devrilmemiş. Arkadaşlar bu devirmek de mümkün değil. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar yoksa biz onu ölecek mi? Yoksa serinin sonu mu geliyor? Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın.